Mesela Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri bizi yoktan var etti. Bütün mevcudata eşrefi mahluk olarak bizi insan olarak yarattı. Bu ne kadar büyük bir nimetti, ne kadar büyük lütuftu, ihsandı, eşrefi mahluk ve ahseni takvim üzerine yarattı bizi. Biz şimdiye kadar hiç insan olduğumuza şükrettik mi acaba? Kendimizi şöyle bir sorgulayalım. Yani biz taş olabilirdik, toprak olabilirdik, hayvan olabilirdik, bir ağaç, bir bitki, bir çiçek olabilirdik. Ama Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri mevcudatın içerisinde en eşref mahluk olarak, insan olarak bizi yarattı. Bu az bir nimet değil, az bir nimet değil. Şimdiye kadar insan olduğumuza, Rabbimizin bizi bu şekilde en mükemmel şekilde donattığına ve hiçbir ücret ödemeksizin sahip olduk. Bu nimete şimdiye kadar hiç şükrettik mi acaba? Bunun muhasebesini hiç yaptık mı? Bu çok büyük bir nimetti, farkına varmadık. Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri bizi yeryüzünde kendisine halife yaptı. Ben emaneti dağlara yükledim de onlar korktular, taşımaktan kaçındılar buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'da ayet-i kerimede. Ama insanoğlu buna talip oldu. Ya Rabbi ben senin halifen olurum dedi. Talip oldu ve emaneti yüklendi. Dağların bile taşımaktan kaçındığı emaneti yüklendi. Bu çok büyük bir nimetti. Bunun şükrünü hiç eda ettik mi? Kendimizi şöyle bir sorgulamamız gerekiyor. Ayrıyeten Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri bizi insanlığın içerisinde, eşref-i mahlukun içerisinde bir eşref, bir şeref daha ihsan ederek bizi Müslüman yarattı. Müslüman bir toplumda dünyaya getirdi. Müslüman bir anneden, Müslüman bir babadan, Müslüman bir toplumda doğduk. Eğer biz Amerika'da doğmuş olsaydık, Kanada'da, Afrika'da veya işte dünyanın herhangi bir yerinde Mecusi bir aileden, putperest bir aileden veya Yahudi bir aileden, Hristiyan bir aileden dünyaya gelmiş olsaydık, acaba Müslüman olur muyduk, olmaz mıydık? Bunun hiç muhasebesini yapmadık şimdiye kadar. Yani biz İslamiyet'i araştırarak, yani bilerek, böyle tam manasına, bütün hikmetlerine vakıf olarak seçmedik. Annemizden, babamızdan, İslami bir toplumdan miras olarak aldık. Bu da çok büyük bir nimet. Belki taklidi imana sahibiz, bu tahkike dönüşecek inşallah. İnşallah bunun gayreti içerisinde olacağız ama bu da az bir nimet değildi. Bunun da kadrini, kıymetini hiç bilmedik.
Oralarda olmuş olsaydık, farklı dinlerde dünyaya gelmiş olsaydık, farklı toplumlarda dünyaya gelmiş olsaydık, yaptığımız bu gayretle, bu çabayla, dini mübini İslam'ı öğrenme gayretiyle acaba Müslüman olur muyduk, olmaz mıydık? Muhtemelen olmazdık diye düşünüyorum ben, acizane, fakirane. Onun için Allah-u Teala'nın bize böyle İslami bir toplumda dini mübini ihsan ettiğine ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Biz bunun için de herhangi bir ücret ödemedik dostlar. Hiçbir bedel ödemedik. Ve hayatımızda da bunun bedelini ödemiyoruz. Çoğu zaman korkuyoruz. Çoğu zaman endişelere kapılıyoruz. Bu endişeler neticesinde bazen kompleks yapıyoruz. İslam'ımızı, Müslümanlığımızı, sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışmamızı alenen gösteremiyoruz, ifade edemiyoruz. Bazı toplumlarda, bazı ortamlarda ve zaman dilimlerinde silik davranıyoruz. Maalesef Ümmet-i Muhammed'in düçar olduğu belalardan, musibetlerden en önemlisi de budur yani. Dini mübin İslam'ı bilerek, öğrenerek, isteyerek, iştiyakla, muhabbetle yaşamak, muhabbetle savunmak, muhabbetle anlatmak ve karanlıkta olan insanlara bunu ulaştırabilmek için çaba sarf etmek. Biz bunun neresindeyiz ve buna ne kadar şükrediyoruz, ne kadar hamd ediyoruz? Bu da bizim için.